Yani düşünün yani İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ayetinin karşısına bakın kim çıkıyor. Demek Kur'an'ın manasını bilerek okusak kıyamet kopacak. Manası bilinmediği için kimse bir şey demiyor. Anlamıyor ki zaten. Bizim milletimiz öyle. Arapça olduğu zaman dua zannediyor. Belki anlatmışımdır. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Malatya'dan ilk hacca gittiğimiz zaman on altı otobüs hacımız vardı bizim. on altı otobüs. Ben de o zaman Malatya Merkez Vaiziyim. Ağzımdan burnumdan ateş fışkırıyor. Gençliğimizde o zaman. Topladık on altı otobüs dolusu hacıyı hacca götürüyoruz. Ben de kafile başkanıyım. Suudi Arabistan hududuna geldik. Çok kısa anlatıyorum. Şimdi hudutta gümrük yetkilisi, oranın en mühim sorumlu adamı, başında böyle agel diyorlar, o Suudi kıyafeti var ya agel, o Filistinlerin bohçası gibi başına, bir de boydan boya entari giymiş adam, böyle güzel yüzlü bir memur, yani gümrük şefi çıktı. Men mes'ulü hazihil kafile, bu kafilenin sorumlusu kim dedi. İki adım ileri çıktım. Ene ya seyyidi, benim efendim dedim bu kafilenin sorumlusu. Tealhun, biraz yaklaş dedi bana, geldi. Dedi ki, ben dedi bir konuşma yapacağım dedi. Senin dedi kafilendeki hacılar dedi, bu talimata uysun, valizlerini açsın, içinde ne varsa dedi bakılacak, alkol olmasın, kolonya olmasın, kötü kitap olmasın, açık saçık mecmua olmasın. Hani adamların usulü böyle. Bakıyorlar valizlere. on altı otobüs ya, en aşağı bir gün sürer. Bekleyeceksin orada. Sen de dedi benim konuştuklarımı dedi, cemaatine dedi Türkçe tercüme et, bu iş çabuk bitsin dedi. Alel ra'si vel ayn, baş üstüne dedim ben. Şimdi ben cemaati sıralamışım böyle, herkesin valizleri yerde açık, başında böyle birinci sırada duruyorlar. Bu şef, gümrük şefi konuşmaya başladı. Ey dedi hacca giden hacılar, eyyühel huccac, eyyühel hazırun Arapça. Ey hazırlar, ey buradakiler. Valizlerinizi açın, Arapça konuşuyor. Valizlerinizi açın diyor, arkada amin diye bir ses. Valizlerinizin içinde kötü şeyler bulunmasın, amin. Ama Arapça konuştuğu için tabii kimse... Adam biraz daha konuştu, amin, amin, öyle de bir kalaba amin bir ses geliyor. Adam konuşmayı kesti, bunlar ne diyor bu aptallar dedi ya. Gümrük şefi bu adam, ne diyor? Baktım vallahi durum kötüye gidecek. Vaziyet kötüye gidecek, hemen yaklaştım. Dedim ki ya seyyidi, kelimetü amin amin fi lugati Türk. Amin kelimesi Türk lügatinde, Türkçe sözlükte kabul, yani ala ra'si vel ayn, ey efendi ne söylersen başımız üstüne demektir. Ne dersen yapacağız demek anlamına, amin amin. Hakikaten de öyledir yani.
Ya Rabbi kabul et demek ama işte o da bu manaya geliyor yani. Ben kabul ettim. Ne söylersen yapacağız. A, kelimetü amin fi lugati Türki, yani kabul ala rasi, baş üstüne anlamına gelir deyince adam öyle bir, vallahi dedi kabul, vallahi ahsen, vallahi ahsen. Adam çok güzel dedi, çok güzel bir kabullenme, çok güzel bir karşılama. Hepinizi dedi affettim, geçin gidin dedi. Bir dakikada geçtik huduttan. Ama ne sebeple? Cahillik sebebiyle. Cehalet ilk defa işimize yaradı. Döndüm dedim ki ya Malatyalılar ne yaptınız lan dedim siz, adam valizinizi açın diyor, siz amin diyorsunuz. Hocam ne bilelim bize dua ediyor zannettik dediler. Böyle bir cehalet var. Arapçayı bilmiyorum. Böyle bir yere varamayız. Allah'ın kelamını, kitabını bu anlamadan okumanın bir anlamı yok ki ya. Bakın alemi İslam vallahi sürünüyor. Alemi İslam şu anda dünyada inim inim inliyor. Alemi İslam'ın kaynakları yağma ediliyor. Dünyada bugün siz de biliyorsunuz yüz litre petrol çıkıyorsa vallahi bunun seksen litresi İslam aleminden çıkıyor. yüz litrenin sekseni. Ama kimler kullanıyor görüyorsunuz, kimler yağma ediyor.